<clears throat> Evet, GTA Haber'e hoş geldiniz. Arkamda gördüğünüz bu patlayan araç kaza yapıp yanmaya başladı ve sonra patladı ve haberlerimize ve haberimize geçelim. Hızı boşalan araç. Hızı boşalan araç yanıp bitti ve kül oldu. Kazada ise 18 yaşındaki genç hayatını kaybetti. Arkadaşlar durun, ben bir şey yapacağım. Ben haber sunucu CJ. Benim adımı unutmayın. Evet, şimdi şu arabayı bir alıp
Biraz fazla almadınız mı? Biz de makas her işlemde. Yok mu bunun bir çaresi? Var. GCB Yatırım.com.tr. Gereksiz kesintiler yok. Minimum makas
GTA Haber'e tekrardan hoş geldiniz. Arkamda bu araç. Şimdi kadının kaçırdığı bu araç. Bu adama çarpıp kaçtı ve kaza böyle. Hızını alamayan adam bu yerdeki adama çarptı.
Tarih yeni bir duvar.
Kaza sonucu adam hayatını kaybetti ve gördüğünüz gibi yok oldu.
Zekasıyla imparatorlukları şekillendiren bir kraliçe. Kleopatra. Taht için her şeyi göze alan bir
Evet arkadaşlar, şimdi polis arabasını çağırsam polisler görür.
katibin Kleopatra. 500 yıl boyunca kapalı kalan kapılar, saklanan sırlar.
Evet, bir tane arabanın gelmesini bekliyoruz.
Büyük bir imparatorluğun korkuları hem ihtişamı.
Ala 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 ala.
Yasak şehrin sırları. Sakin bir
Abo, ben polis arabasına çarptım.
beklenmedik bir saldırı, değişen bir dünya. Tarihin akışının değiştiği gün. Pearl Harbor.
<clears throat> Evet, tekrardan GTA San Andreas Haber'e hoş geldiniz.
Ocak ayında Tarih TV'de.
İstanbul'da şu an bu gördüğünüz denizin içine düşen araç dengesini kaybedip denize düştü.
Kartlara 5000 yatıran 12 taksit fırsatıyla bilgisayarla detaylar Monster Deneyim mağazaları ve monstermonster.com'da.
Ve haberimize geçelim. Dengesini kaybedip denize düştü ve 62 yaşındaki yani ve 62 yaşındaki şoför maalesef ki hayatını kaybetti.
Kişiye geçmişten bir şey
Evet, bir dakika. Bir araç çağırmam lazım.
Hopper ve Çılgın Çetesi hazine peşinde.
Evet. Evet, şimdi arka... Ananı çeteler saldırdı ananı. Ola ola. Çeteler saldırdığı için haberi başka yerde anlatacağım.
12 taksit canavar gibi bir bilgisayarla
Amın oğlu çetelere. Bana sataşıyorlar. Hey! Arabadan indirmeyin hey!
notebook.com'da.
Gerizekalılar. Arabadan indirmeyin. Arkadaşlar beni öldüler. Tekrardan gidiyorum. Gerizekalılar bir de alay çekiyorlar sonunda. Orospu çocukları. Arkadaşlar özür dilerim. Beni öldürmeselerdi demezdim. Evet
Buradan kes, buradan kes.
şimdi gidiyoruz.
Bizde makas aralığı çok, her işlemde çok.
Of of.
Yok mu bunun bir çaresi?
Var. GCM Yatırım.com.tr.
Bu sefer de İstanbul'da bu gördüğünüz sürdüğüm ambulans polisi çarpıp kaçtı ve onlar. Polise çarpıp kaçan sürücü tutuklanacak. Evet. Ananız, bu polis ne zaman anamızı bitecek? Evet trafik var. Şu an trafik yoğun. Polis beni hala alıyor. Evet. Evet, haberimizin sonuna geldik. Görüşmek üzere dileriz.